Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir avlaktayız. Şu an saat 5. Sabah suyuna çıkacağız. Eşimle birlikte geldik. Tertemiz bir hava var. Turna avlayacağız. Sabah suyunda güzel bir balıklar yakalayacağız. Kandırmayı başarabileceğiz. Evet, manzarayı görüyorsunuz. Havayı görüyorsunuz. Pırıl pırıl bir hava var. Tertemiz bir su var. Size rast gelsin.
Evet arkadaşlar, susamuru gördük. Şu an avlakta. Kafasını çıkarttı, baktı bize, otların arasına girdi. Şu arkasında da yüzen bir şey var, böyle küçük bir şey. Ama yılana benziyor, su yılanına benziyor. Evet, ilk defa gördüm yani bu avlakta ilk defa gördüm. Çok enteresan. Demek ki burada yaşam var. Tekrar çıkar mı bilinmiyor. Şu suyun üstüne bakıyorum, başka yüzen de yok. Tek başınaydı.
Evet aşkım, gerçekten bu tarafta balık tutuyor. Neden bu tarafta işte. Потому что baraj ne zaman rüzgar bu tarafta. Bu tarafta.
Yavaş güzelim, yavaş.
Yavaş yavaş. Neden şunu bırak da bir dakika.
Getir bakalım. Getir getir. Küçük. Hoppa. Evet, günün ilk balığını aldık. Eşimin marifetli elleriyle.
Boyu fena değil aslında.
Ne pişiriyor köfte? Yeter.
Köfte mi yapacaksın? Oh, ağzını kenarından yırtmışsın öyle. Bizim şeyimiz nerede?
Bence küçük.
Hı?
Bence küçük.
Küçük mü diyorsun? O zaman günün ilk balığını
Babaanne götürüyor. Dede.
dedesi, babası, anneannesi, annesi. <laughs> Sen mi bırakacaksın? Hadi elindeyiz. Güzel tut.
Bak.
İstiyorsan bir fotoğraf çekeyim.
Çek fotoğraf. Dur.
Şeyini de şöyle tutacaksın. Gözlerinin oradan. Şurada.
Başka bırak. Ben normal tutuyor şimdi. Oh. Ay. Ah.
Hop, ha, gitti.
<laughs>
<laughs> İyi, tebrik ediyorum.
Ama gerçek küçük.
Suyun üstündeyken yağmura kaldık. İyi bastırdı yağmur. Biz de mecbur kenarıya çıkmak zorunda kaldık. Şimdi arabada ısınıyoruz şimdi biraz. Kurulanıyoruz. Sanki biraz yağmur durur gibi oldu. Tamamen durunca tekrar avlanmaya devam edeceğiz. Evet, avlarımızı görüyorsunuz. Sabah çarşaf gibi olan su şimdi şey gibi oldu. Çamaşır makinesindeki çarşaf gibi oldu. Karma karışık. Ama düzelir diye düşünüyoruz.
Evet dostlar, akşam balığındayız. Henüz bir balık tutamadık. Henüz yakalayamadık. Ama sabah eşim bir tane yakaladı. Küçük bir boy. 30-35 santim ya vardı ya yoktu. Küçüktü. Ondan önce ben oltama bir vuruş aldım ama yani ısırdı ama şey yapamadım. Botumuza çıkartamadım. Alıkoyamadık. Onun dışında bir balık henüz yakalayamadık. Diğer balıkçılarda da göremedik henüz bir aksiyon. Fazla da zaten balıkçı yok. Botla, tekneyle geziyorlar. O kadar. Devam ediyoruz. Bugün sen de tutacağım bir tane balık da. O yüzden bu kadar ısrarlı çalışıyorum.
Ne?
Bu sasiyle, kurtçukla, jikle, mikro jikle.
А если бы fish balıktutma yazılmaz,
Niye canım? Uy, çok yaklaştık. Şöyle dönelim bir, dönelim, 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 dönelim. Ayşe Fatma Hayriye. Yakalayacağım seni. Bulacağım seni. Neredesin? Hop. Bulacağım seni. Bulacağım, bulacağım. Bir yerden çıkacaksın ama nereden? İşte bana güzel bir şapka hediye edecek yok mu? Şapkasız kaldım.
İstiyor prima.
Şapkasız çekilmiyor bu ızdırap. Bir şeyler mi içelim, ne diyorsun? Gazoz içelim mi?
Su istiyor.
Neyimiz var? Ha, kolamız var. Gazozumuz var. Maden suyumuz var. Suyumuz var.
Badem yağlı ev peyniri var. Eşim yaptı. Bazısına zeytinyağı koydu, bazısına badem yağı koydu. Bu değişik bir tadı oldu. Güzel oldu. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Artık biz marketten peynir almıyoruz. Bütün peynirlerimizi, kaşar peyniri, böyle değişik böyle peynirler, çökelek tarzı böyle yumuşak peynirler, hepsini evde yapmaya başladık. Otlu peynir yapıyor. Güzel oluyor. Severek yiyorum. Yakında pazarlamaya da başlarım. Satışlar için yorum kısmına lütfen not bırakın. Ondan sonra biz niye balık tutamıyoruz? Şunlara baksana. Bunların yüzünden balık mı tutulur lan?
Niye ben
Yalnız bu da benim efsane silikonlardan bir tanesi. Her zaman kutuda saklarım. Kırmızı, yekpare kuyruk, kırmızı, beyaz fosforlu silikon yem. Her zaman benim şeyde, çantamda bir tane iki tane kesin oluyor bundan. Zamanında çok güzel balıklar yakalıyorduk. Tabi o zaman bu kadar maketler, şeyler revaçta değildi.